Hulusi Fatma ne yapıyor? Onlar için jelibon aldım. Bakalım derslerini bitirmişler mi? Aa, bunlar uyumuş ya. Derslerini yaptılar mı acaba? Herhalde yaptılar ki uyumuşlar. Neyse biraz uyusunlar, dinlensinler. Uyanınca jelibonları onlara veririm. Bunu yerine tekrar koyalım o zaman. Buraya bırakayım. Uyanınca yesinler. Benim işlerim var.
Hulusi Fatma'nın evine geldim. Bakalım burada abur cuburlar var mı? Gözlerimden de rengarenk ışıklar çıkartıyorum bakın. Çu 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 çu. Hadi mutfağa gidelim bakalım var mı? Rengarenk ışıklar. Gerçekten de burada abur cubur var. Jelibon varmış. Yaşasın. Oh, çu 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 çu. Çok sevindim. Ben jelibonu çok severim. Ben bunu en iyisi gözlüklerimle sihir yapayım. Rengarenk olsunlar. Çok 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 çok. Evet, yaptım. Şimdi gidebilirim. Saklanmam lazım. Hadi saklanalım.
Fatma Hulusi uyandı galiba. Sesleri geliyor. Uyandınız mı?
Evet.
Ya ben size çok güzel bir sürpriz getirmiştim.
Ne? Ne?
Dersinizi bitirdiniz mi peki?
Evet.
Tamam, o zaman hak ettiniz. <laughs> Hulusi gel, kalk. Kalk ayağa. Beni burada bekleyin, tamam mı? Ben size getiriyorum şimdi. Hadi götürelim bakalım. Hulusi Fatma.
Efendim?
Getirdim bak.
Aa, jelibon.
Alın bakalım. Otur. Oturun. Hadi açın bakalım.
Açalım mı anne?
Açtınız mı?
Evet.
Hangi rengi aldın Fatma?
Kırmızı.
Kırmızı renk. Ye bakalım. Nasıl tadı? Ne oluyor? Aa Fatma ne oldu ya?
Aa, ablama bak.
Fatma çilek oldun, çilek kafa oldun anneciğim. Aa şuna bak ya. Fatma.
Anne bana ne oldu?
Annem çilek oldun ya.
Nasıl?
Ya bu jelibonlar sihirli mi? Allah Allah şuna bak. <laughs> Hulusi gördün mü? Çok tatlı oldu ama ya. <laughs>
Ben kendi halimi istiyorum.
Aa, Fatma düzelmiş. Anneciğim ne hale gelmiştin daha yeni.
Ben bunu yiyeceğim.
Sen ne yiyorsun? Rengini söyle.
Sarı.
Sarı mı? Ye bakalım sen neye dönüşeceksin? Ah, bir şeyler oluyor.
Hulusi neye dönüştü? <laughs> Fatma gördün mü? Bu ne ya?
Anne Hulusi çok komik.
Armut mu oldu? <laughs> Armut olmuş.
Karpuz olmuş.
Çok tatlı bir armut oldun sen.
Anne çok tatlı ya. Baksana şuna.
<laughs> Hulusi eski haline döndü.
Evet.
Fatma hangi renkler kaldı?
Kırmızı kaldı, sarı kaldı, bir de koyu kırmızı kaldı.
Hadi bir tanesini ye, koyu kırmızıyı ye.
Tamam yiyorum.
Hadi bakalım. Bakalım Fatma neye dönüşecek? Ah, evet dönüşüyor.
Anne ablam karpuza dönüştü.
Evet, karpuza dönüştü ya.
Karpuza dönüştü anne.
Ay çok komik oldun ama. Anneciğim. <laughs> Bu jelibonlar neymiş böyle ya?
Evet, çok eğlenceli.
Meyvelere çevirdi sizi.
Evet.
<laughs> Şunun tatlılığına bak.
Evet anne.
Ah, çekirdekleri bile var. Bak bak bak. Ağzı da kocaman olmuş. Gözleri de kocaman.
<laughs>
<laughs> Ay. Evet, Fatma eski haline döndü. Hulusi sen hangi rengi aldın? Sarı, değil mi? Ye bakalım anneciğim, neye dönüşeceksin? Ay, dönüşüyor Hulusi. Fatma <laughs> neye dönüştü bu Hulusi?
Anne kavuna dönüştü Hulusi.
Aa, kavun oldu. Çok tatlı bir kavun oldun. <laughs> Ağzına baksana. Kavun oldun Hulusi. <laughs> Ne oldu?
Eli.
Kavun oldun. Bakar mısın? Çok güzel bir kavunmuş değil mi Fatma?
Evet.
Şu gözlerine bak.
Canıma çekti yiyeyim mi seni?
Seni keselim de yiyelim mi? <laughs> Çocuklar artık yemeyin.
Diyorum ki.
Kim yapmış olabilir ya? Arayalım mı? Gelin bakalım.
Evet.
Gel Hulusi. Gelin bakalım. Kesin biri gizlendi değil mi?
Evet.
Bakalım bakalım neredeymiş bu? Çocuklar mutfakta yok.
Evet anne.
Gelin bakalım bir de şuraya bakalım. Burada var mı? İleri gidin bakalım, odalara bakın da gelin.
Anne!
Ne oldu?
Anne! Anne orada!
Ne oldu?
Anne! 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 Anne!
Ne oldu? Ne oldu? Kimmiş?
Kedi gözünden ışık çıkartıyor şöyle rengarenk.
Ne? İnanmıyorum. Nerede?
Oynuyor, dans ediyor şöyle gözünden ışık çıkartıyor.
Aa, nerede?
Odamızda.
Yatak odasında mı?
Evet.
Anneciğim ben korktum ama ya.
Anne bilmiyorum.
Gelin gidelim bakalım. Çok merak ettim bu kediyi. Çocuklar gerçekten orada yatağın üstünde. Aa, gözlerinden nasıl ışık çıkıyor böyle? Rengarenk. Hii, çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Aa, çocuklar? Aa, kediyle dans ediyorlar bunlar ya. <laughs> Şaşırdınız mı? Ne yapıyorsunuz ya? <laughs>